Düşüş, düşüş, düşüşü başaran da milletimiz. Ben Dadaş kardeşlerime çok teşekkür ederim. Çünkü bizim tedbirlerimiz aynı tedbirler aslında. Ee, onun için herkes bu delta varyantından bahsediyor ve yeni bir dalgadan da bahsediyor. Onun için bütün bu düğünlerimizde, cenazelerimizde, e, toplu halde olacak yerlerde vatandaşlarımız ne olur maskeye, mesafe, hijyene dikkat etsinler. Bu virüs hala çok tehlikeli. Hala baş edebilmiş değiliz. Evet, vaka sayılarında düşüşümüz var ama aşılama oranında henüz yüzde elli bir değil. O da birinci doz aşıda. Bakın yüzde yetmişe çıkmamız lazım. Bazı ilçelerimizde yüzde yetmişin üstünde, yüzde yetmiş beş olan ilçelerimiz var ama bazı ilçelerimizde düşük. Şehir merkezinde de yüzde elli birlerdeyiz. Ama hem birinci doz hem de ikinci dozda mutlaka yüzde yetmişe çıkmamız lazım. İşin e, e, önemli özelliklerinden bir tanesi şu. Bu virüs insanların neredeyse yüzde yirmilik bir kesimine karşı hiçbir tesir etmiyor. Ee, öyle olunca da insanlar diyor ki benim makam şoförüm e, şeydi, Covid oldu. Hiçbir şey hissetmedi ama hepimiz karantinamızı yaptık, bilmem ne yaptık, işte testlerimiz de oldu. Hiçbir şey hissetmedi. Şimdi ona sorsanız diyecek ki bu böyle bir virüs yok. Ama bir de bana sorun Okay Memiş olarak beni öyle bir ağır tuttu, yapıştırdı beni. on beş gün hastanede kaldım. Şimdi o kardeşimiz şanslı grupta. Ama ben şanslı grupta değildim. Yani dolayısıyla insanlarımız lütfen şeye dikkat etsinler. Hani her bünyede farklı etki ediyor. Çok ölümcül bir virüs. Arkadaşlar. Onun için herkesin artık pandemiden ziyade aşılamaya konuşmamız lazım. Erzurum olarak Doğu Anadolu'da e, yani ilk sıradayız büyükşehir olarak ama bu bizim için katiyen yeterli. Yani yüzde yetmişlere hala ulaşmak için herkesin çaba göstermesi lazım.